Her yer sinsi yapıştı pislik, arkamda izci fon diple viski. Parçalardasın haydut, yüz yüze geldik hem de üç maymun. Hiç görmedin ki bum bum. Elinde maceraların kaydı. Berlin, Antalya, İstanbul. Çiğnerim çenesin aynı kaju. Her şey ortada broski, para bana hasta. Döktüm tampona don salla götün hasta. Bastım gaza hep son speed, uzaktan kumanda. Yaktım üfledim OG, boğuldun dumanda. Sabah 9 breakfast pussy, yapıştı bazuka gözler kuli. Dolapta milyon para, coupe Mercedes Alcantara. Otomatik six sabah tu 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 olmaz kara. Nerede güç varsa yala, ghetto milyoner like Montana.
Efecan on the track, digga motherfucker.